Meslek Detayları kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle bugün konuğumuz olan Hilal Hanım'a çok teşekkür etmek istiyorum. Hoş geldiniz Hilal Hanım.
Hoş buldum.
Arkadaşlar, Hilal Hanım yoğun bakım hemşiresi. Yoğun bakımla ilgili konuları, soruları, merak edilenleri bugün kendisine soracağız. Detayları alacağız. Hilal Hanım, şimdi öncelikle hemşire olurken yoğun bakım hemşiresi adı altında bir anda mı yoğun bakım hemşiresi oldunuz yoksa mezun olduktan sonra nasıl bir geçiş oldu? Bunları anlatır mısınız?
Tabii bu süreci sana anlatayım hemen. Ee, öncelikle ben e, Sağlık Meslek Lisesi'nden mezun oldum iki bin on altı senesinde. Sonrasında bir K P S S dönemi oldu benim için, hazırlık süreci. Olmadı. Sınav olmadı yani, kazanamadım. Ondan sonra Eskişehir'de bir sağlık ocağına girdim. İki sene boyunca orada çalıştım. Sonrasında da atandım Aydın'a. Yedi aydır da yoğun bakım hemşiresi olarak çalışıyorum.
yedi aydır olarak çalışıyorsun yoğun bakımda.
Aynen.
Peki yoğun bakım dendiği zaman yoğun bakımı açıklar mısınız? Yani yoğun bakımda ne tür hastalar kalır? Yani detaylı olarak bir açıklama yapabilir misiniz?
Şu an benim çalıştığım yer aslında tam bir yoğun bakım değil. Ee, ara yoğun bakım diye geçiyor. Servis hastalarından biraz daha e, durumu ağır olan hastalar, yoğun bakım ihtiyacı olmayan hastalara bakıyoruz biz o ara serviste. Şu an çalıştığım yer inme ünitesi aslında. Bazı tedavileri, yakın vital bulgularının takibinde kullanıyoruz orayı. O şekilde şu an.
Anladım. Peki şimdi üç hafta önce bir yoğun bakıma girmeye çalışmaya çalışan biri olarak soruyorum. Yoğun bakıma girmek kolay mı? Yani şimdi acillerde baktığımız zaman Covid dönemi olsa bile illa hasta yakını içeri girmek istiyor, durumu öğrenmek istiyor, görmek istiyor. Yani bunu gözümle gördüm. Doktorlarımız, hemşirelerimiz, stajyerlerimiz zorluk çekiyor. Peki yoğun bakımda hiç böyle bir olay olabiliyor mu? Yani girmek istiyorum diye bir zorlama, herhangi bir, bir kavga, gürültü bir şeyler oluyor mu? Bir olaylar oluyor mu?
Refakatçiler açısından mı?
Ne konu bakımından?
Yoğun bakım.
Hasta yakını o. Hasta yakını.
Anladım.
Mesela şöyle sorayım o zaman ben size. Hastanın yakını girebiliyor mu bir kişi? Yoğun bakımda durabiliyor mu?
Şimdi Covid'den dolayı almıyorlar hasta yakınlarını maalesef. Ama bizim hastalarımız birazcık daha yoğun bakım hastası olmadığı için ya biz bu durumu biraz esnetebiliyoruz açıkçası. Yani ben alıyorum.
Alıyorsunuz. Peki böyle kalabalık geldikleri zaman almıyorsunuz tabii ki de.
Evet. Hayır hayır. Evet, tek tek kişi ve çok kısa.
Almıyorsunuz. Peki yoğun bakımda en zorlandığınız şey nedir? Yani yoğun bakımın zorluğu nedir? Çalışma zorluğu.
Yani aslında çalışma şartlarımız bizim çok ağır. Yani yirmi dört saat boyunca tek kişi nöbet tutmak çok zor bence. Onun dışında da hasta profilleri çok kötü oluyor. Yani çok ağır hastalar oluyor. Psikoloji. Bu psikoloji herkes kaldıramaz yani.
Psikoloji tabii, yani bir de gündemimizde olan Arkadaşlar hasta yakınları tarafından yapılan saldırılar görüyorsunuz, haberlerde izliyorsunuz zaten.
Evet.
Belki Hilal Hanım tam olarak açıklayamıyor olabilir ama yani ben çok fazla şahit oldum. Bir de şöyle bir şey şahit oldum. Bizim yakınımız üç hafta önce anestezi yoğun bakımındaydı. Ben sadece bir defalığına girebiliyorsun. O da seni çağırıyorlar hastanın işte ıslak mendildir, tırnak makasıdır, normal rutin bakım ihtiyaçlarını senden istiyor hastane.
Bakım ihtiyaçları.
Doktorlar bunu istiyor ve senden numaranı istiyor. Kim olduğunu öğreniyor. Yakınlık dereceni soruyor. Bir defa girebiliyorsun sadece. Ben içeri girdiğimde sanki böyle bir uzay gemisinin içine girmiş gibi oldum ve her yer doktor, her yer hemşire, başka kimse yok. Yani kimseyi içeri almıyorlar. Açıkçası benim bu biraz hoşuma gitti. Çünkü yani bu Covid döneminde istediğin kadar elini yıka, istediğin kadar yüzünü yıka, bakımlarını kontrol et ama ne olur ne olmaz hani girer yani.
Tabii ki de.
Ve benim gördüğüm ortam tam bir kaos ortamıydı. Sürekli bir hemşireler bir yerlere giriyordu. Sürekli doktorlar böyle bir panik içindeydi. Yani ağır bir iş arkadaşlar. Böyle dediği gibi Hilal Hanım'ın da psikolojinin herkesin kaldıracağı bir iş değil. Bunu kendi gözlerimle de gördüm. Peki Hilal Hanım, şimdi gelelim asıl soruya. Hilal Hanım bunu söylemekte biraz çekiniyor ama meslek, bu meslek diyelim, parası için yapılır mı?
Açıklamak istemiyor. Hayır, yapılmaz.
Neden? Tamam dediğiniz psiko-, psikoloji olarak çok yıpratıyor.
Çünkü evet.
Saati uzun. Biraz daha açarsanız yani neden psikoloji şey yapıyor, neden saati böyle uzun diye yapılmaz yani. Orada yaptığınız böyle ince işleri böyle. Şimdi insanlar yoğun bakım hemşiresi ne yapıyor? Yani bunu merak ediyorlardır.
Şimdi yoğun bakım hemşiresi aslında yemeğini de yediriyor. Ağız bakımını da yapıyor, alt bakımını da yapıyor.
Alt bakımı derken yani detaylı biraz daha inebilir miyiz alt bakım? Hastanın yani tuvalet ihtiyaçlarını falan.
Hastanın alt bakımı. Evet, zaten yani bilinci kapalı hastalar da oluyor orada.
Aa. Hmm.
Felç olan hastalar da oluyor. Kalkamıyorlar yani. Alt bakımını da sen yapıyorsun.
Şimdi işte biz dıştan birisi olduğumuz için ben ilk başta bunları yapan farklı kişiler var mesela işte öyle düşünüyordum. Arkadaşlar da öyle düşünüyordur. Şimdi hemşire denince benim aklıma doktorun, stajyer doktorun bir altı.
Evet.
Yani aslında çok da küçük bir meslek olmayan bir meslek geliyor aklıma. Şimdi hastanın altını almak da gerçekten zor, ağır.
Evet, bu bizim görev tanımımız içinde maalesef ki.
Peki başka neleriniz var psikolojiyi böyle bozan, yıpratan, sizi yoran?
Yani o ortam zaten sen de görmüşsün. Çok da psikolo yani rahat bir psikolojide çalışamazsın ki orada. Hastalar gözlerini açarak, nefes alamayarak ölüyorlar yani gözünün önünde.
Ya tabii öyle bir gerçek de var. Normalde arkadaşlar yani gerçekten görmeyen bilemez. Yani çalıştığı meslek ciddi anlamda yıpratıcı olduğuna ben kendi gözlerimle kanaat getirdim. Peki Hilal Hanım, şimdi maaşına göre yapılacak bir meslek olduğunu düşünmediniz. Yani bu işi severek yapacaksın.
Evet, düşünmüyorum.
Hemşireyim ben, hemşire olmak istiyorum diyen kişiler yapabileceğini söylediniz.
Aynen.
Peki bu mesleğin kazancı nedir, maaşı nedir? İlla ki bir maaş sistemi var.
Yani tam nokta atış söylemenize gerek yok.
Evet.
Aşağı yukarı Hilal Hanım biraz çekiniyor bu konuda. Maaş konusunda. Çünkü ben bunu sormak zorundayım.
Sizin kanalınızın izleyicilerine de açıklayayım. Lise mezunu, yeni mezun bir hemşire. Artık lise mezunu da yoktu açıkçası. Yeni mezun.
Lise, pardon, lise mezunu olabiliyor mu üniversite okumadan?
Tabii, tabii ama bitti artık onlar. Yani herkes lisansını tamamlasın. Yüksek lisans bile yapabilir yani insanlar.
Evet. Tabii canım, yüksek lisans.
Uçsunlar. Şimdi lise mezunu bir hemşire, mesela ben. üç bin iki yüz net maaşım. Asgari ücretten birazcık daha fazla.
Birazcık daha fazla. Peki ek gelir oluyor mu?
Sabit yatıyor. Onun haricinde de fazla nöbet tutarsan nöbet parası.
Fazla nöbet tutarsan nöbet parası.
Aynen. Ve nöbetler çok yıpratıcı. Yani ben tutmak istemiyorum fazla nöbet.
Ya tabii normal gün içerisinde zaten yıpranma payınız var. Bir de nöbetin içerisinde neler yaşayacağınız belli değil.
Evet, belli değil. O benim belli değil.
Bir de nöbet yazarlarsa dediniz. Bunu onlar mı karar veriyor, siz istiyor musunuz? Nöbet sayısı veya bana nöbet yazın gibi böyle şey oluyor mu?
Hayır, o, o işler öyle olmuyor.
Nasıl oluyor?
Şimdi her ay çalışman gereken bir saat var. O aylık değişiyor. Ay ay hesaplanıyor. Hafta sonlarını, resmi tatilleri çıkardıktan sonra. Onun haricinde servisi döndürebilmen lazım. Mesela biz dört kişiyiz. dört kişiyle bir ayı çıkarmamız lazım bizim. İzne gidenler oluyor. Fazla nöbet düşüyor. Yani benim isteğime bağlı değil bu. Servisin bir şekilde dönmesi lazım.
Yürürlüğün, yürüyüşün bir şekilde değişme şeye sürmesi lazım.
O şekilde. Aynen.
Bu konuyu ben bir arkadaşımdan daha duydum. Farklı bir sağlık sektöründen bir arkadaş. Kendisi bana hatta iki gün önce söyledi. Kendisi meslekte bayağı yıpranan bir insan. Bayağıdır bu mesleği yapan bir insan. Nöbet istemiyorum diyor. Yani ben nöbet tutmak istemiyorum.
Evet.
Ama bunu söylediği halde dört gün önce, beş gün önce söylemesine rağmen nöbet geliyormuş. Ve normalde nöbet değil, yani zor bir nöbet, saati uzun olan bir nöbet geliyormuş.
yirmi dört saat yani.
Aynen. Yani bunu, bu çok acımasız ya. Biraz hep tabii.
Evet. Nöbetler öyle ya. Bir, bir yere kadar çok çekiliyor saat ona kadar. Her şey çok güzel ama ondan sonra o nöbet bitmiyor ya sabaha kadar.
Sabaha kadar tabii. Yani sabaha kadar hastaların başındasınız. Her an ne olacağını takip ediyorsunuz.
Evet.
Ve şöyle bir şey var. Yani bir gün yorgun olman şey değil, ihtimal değil. Yani yorgun olamazsın. Yani hastaya sürekli böyle dinç olman lazım. Yani bakman lazım.
Aynen.
Çok zor bir iş. Peki bir yoğun bakımda kaç hasta oluyor en fazla?
Ee, en fazla benim çalıştığım yerde dört hasta oluyor.
dört yani bir yoğun bakım şeyinde dört kişi kalabiliyor. Daha beşinci kişiyi içeri alamıyorsunuz.
Yok, beşinci yatak yok zaten. dört yataklı bir yoğun bakım.
Beşinci yatak yok. Mesela bizim benim baktığım yoğun bakımda bayağı vardı. Ha tabii o herhalde e, anestezi yoğun bakımı olduğu için onun alanının farklı olmasından kaynaklı olabilir.
Tabii kişi başına düşen hasta sayısı var aslında ama tabii hemşire eksiği çok olduğu için kimse buna uymuyor. Yoğun bakımlarda kişi başına düşen hasta sayısı var.
Hem- Aa,
Sanıyorum iki hasta Ama böyle bir şey yok. Yani uygulama da yok.
Hemşire eksikliği dediniz. Peki bununla ilgili bir çalışma yok mu?
Maalesef bir senedir atama da yok.
Bir senedir atama da yok, hemşire açığı da var.
Tabii ki de.
Peki bunun dilekçesi, dile getirme yöntemleri sizler tarafından veya doktorlar tarafından yani illa söyleniyordur yani bir yardım.
Yani aslında bir çalışma var Sağlık Bakanlığı tarafından alım çalışması ama henüz bütçe izin vermemiş sanırım.
Bu da sizin iş saatlerinize yansıyor, iş yorgunluğunuza yansıyor.
Maalesef ki.
Tamam Hilal Hanım, benim soracaklarım bu kadar. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı kanalımıza, izleyicilerimize?
Kamu spotu hemen giriyorum araya. Herkes aşısını olsun.
<laughs> Bir taşımızı olalım arkadaşlar lütfen.
<laughs>
Ee, bazı şimdi dayılar, teyzelere bakmayın. Arkadaşlar kimse sizi Pentagon'da takip etmek istemez. Anladınız mı? Kimse sizi yani C I A'de konuş, konuşulmuyorsunuz. Veya toplu, şimdi bir film var, adını vermeyeceğim, bir şey olur mu bilmiyorum ama evrenin yarısını yok etmeye çalışmıyorlar. Filmde de öyle bir şey oluyordu. Nüfusun yüzde ellisi yok oluyordu. Yani kimse size bunu yapmaz. Yani bu düşüncelerden kaçın. Lütfen aşınızı olun. Yani çevremizde var, benim çevremde var. Şeker hastası, ağır şeker hastası olup da Covid aşısı olduğu için şu an hayatta olan tanıdığım var. Ve, e, bir hafta önce şeker hastası olup iğne olmadığı yüzünden vefat eden arkadaşımın akrabası da var. Lütfen arkadaşlar aşımızı olalım. Ailemizi düşünelim, çevremizi düşünelim, bencillik yapmayalım. Benim diyeceğim de bu kadar. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olup takip etmeyi, bildirimleri açmayı, like atmayı, yorum atmayı sıraladım biraz ama <laughs> lütfen unutmayalım arkadaşlar, kanalımız yeni. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.